Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Güzel oyuncu Deniz Baysal ve eşi Barış Yurtçu'dan yeni görüntüler geldi. Yeni yıla özel fotoğraflarını kendi Instagram hesabından paylaşan Barış Yurtçu, iki bin yirmide yıkılmadık. Haydi bakalım bizi neler bekliyor bu sene notunu düştü. Deniz Baysal ise eşiyle olan fotoğraflarını paylaşarak haydi hepimiz için güzel bir yıl olsun iki bin yirmi bir notunu düştü. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.